Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlerle Hollanda'nın verdiği vize redlerinden, red oranlarından ve ailemize, arkadaşlarımıza nasıl Schengen için sponsor olabileceğimizden bahsedeceğim. Konumuz bu. Şimdi konuya direkt red red dememin sebebi bu konunun biraz gündeme gelmiş olması. Bunun sebebi de belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir. Bir vize kuruluşunun kendi açıkladığı verilerine göre Türkiye'ye verilen redlerin, Schengen için söylüyorum, Rusya'ya verilen, ambargo uygulanan Rusya'ya verilen redlerden 5 kat fazla olması. Bunun açıklanmasıyla birlikte Türkiye basınında ve dünya basınında bu birazcık yer aldı. İşte çok fazla Türklere red veriliyor olması. Burada Türk'ten kastım hani şey demeyin işte Kürtler için, Afganlar için, Suriyeliler için falan filan. Vize kuruluşları olaya böyle bakmıyor. Başvuru ne pasaportuyla yapılmış oraya bakıyor. Yani burada bahsettiğimiz kişiler, o yüzden Türk diye bahsettiğim Türkiye pasaportuyla başvuru yapmış herkes. Bu kişilere verilen red oranının çok arttığından bahsediyorlar ve böyle bir konu gündeme geldi. Hatta Tayyip Erdoğan da böyle bir açıklama yaptı. İşte bunun artık bir siyasi güç olarak kendisine karşı kullanıldığını ve ünlülere, bilinen kişilere bile vize verilmemesinin çok bir şey yanlış olduğunu, onu sıkıştırmak amaçlı birazcık da Avrupa'nın bunu yaptığını ve bu konuda bir çözüm üretilmesi gerektiğini ve bir çözüm bulunacağını iddia etti. Kendisi bu yönde çalışmalar yapılacağını iddia etti. Özellikle 3 tane ülkede sorun yaşadıklarını belirttiler. Bunlar Belçika, Almanya ve Hollanda. Bu ülkelerin konsolosluklarına da mesaj gönderdiklerini ve süreçlerde iyileştirme talep ettiklerini ilettiler. Yani bu şekilde haberler çıktı. Bunların hepsinin kaynaklarını aşağıda bulabilirsiniz bu arada. Yani o zaman sorun ne tam olarak? Schengen özelinde özellikle 3 ülkede ama genel bir sorun var Türkiye için, Türkler için daha doğrusu. Red oranının çok artmış olması bu 3 ülke özelinde problemin daha da yoğunlaşmasının nedenlerine. Birincisi bunlar çok vize başvurusunda bulunduğumuz ülkeler. İkincisi de buralarda sadece redin dışında aynı zamanda çok uzun bekleme süreleri, başvuruların azaltılması, günlerin eksiltilmesi gibi başka başka politikalar da var. Yine aslında sizin vizeye ulaşmanızı engelleyen dolaylı şeyler. O yüzden bugün bu konudan bahsetmek istedim. Birazcık vize red oranlarından bahsedeceğim. Daha sonra da ailelerimize, akrabalarımıza, arkadaşlarımıza nasıl sponsor olabiliyoruz? Yurt dışında yaşayan kişiler olarak bundan bahsedeceğim. En sonunda da diğer vize türlerinde red oranları nasıl, onlar nasıl değişiyor ve beklentiler ne, ondan bahsedeceğim. Şimdi başlıyorum. Şimdi ilk olarak Schengen için vize red oranları. Şimdi bu değişken bir veri çünkü aslında Bunun tamamını, yani bütün başvuruları açıklayan tek bir kuruluş yok. Her vize kuruluşu kendi verisini topluyor ve bunu sunuyor. Yani ben Kardelen vize olarak şey diyorum, işte benim bünyem altında Türkiye'den, yani Türkiye pasaportuyla 2000 vize başvurusu yapıldı. Bunların şu kadar reddoldu, şu kadar kabul olduğu ben açıklıyorum. Ahmet vize şirketi başka şey açıklıyor falan, böyle bir şey. Ama güvenilir vize şirketlere baktığımızda aslında Türkiye'den yapılan başvurular için yaklaşık %15 ile 25 arası bir red oranı olduğu söylüyorlar. Bu çok yüksek bir oran. Şimdi %15 ile 25 arası red oranı var dediğimde bu sizde biraz havada kalmış olabilir. O yüzden kıyaslamak için başka bir veri daha vereceğim. Aynı vize red oranının 2015 yılında, yani bundan 8 yıl önce %4 civarında olduğu söyleniyor. Yani bu geçtiğimiz 8 yılda vize red oranının yaklaşık 5 kat arttığı söyleniyor. Bu çok yüksek bir oran olduğu için aslında şu an birazcık da gündeme geldi. Peki dünyada en çok red Türklere mi veriliyor? Hayır. Birçok yine vize kuruluşuna göre en çok red alan pasaport sahipleri Hintler. Hint pasaportuna sahip kişiler oransal olarak en çok red alan kişiler. Türkler bazı çalışmalarda ikinci sırada, bazılarında üçüncü, dördüncü sırada falan, o değişebiliyor. Ama biz nereden bakarsanız bakın en çok red alan ilk 5 ülkeden biriyiz. Schengen için yine bahsediyorum. Schengen vizesine başvuranlar için de. Peki genel oran ne diye baktığımızda Schengen başvurularının tamamında yaklaşık %10 gibi bir red oranı var. Türkler özelinde ise bu oranın 15 ile 25 bandında olduğunu söylemiştim. Yani genel red oranının da iki katından fazla sıklıkla Türkler reddediliyor. Şimdi yanda gördüğünüz tabloda öncelikle en çok red alan ülkeleri görebilirsiniz. Dediğim gibi Hindistan önde birazcık. İkinci tabloda ülkelerin red verme oranlarını görüyorsunuz. Burada da aslında yine Almanya, Belçika ve Hollanda'nın birazcık dikkat çektiğini görüyoruz. Çok fazla başvuru ve çok fazla red verdikleri için dolaylı olarak bu ülkelere yapılan başvurunun çok yüksek sayılarda olmasının tabii ki payı var. Ama yine de en çok red veren ülke ne diye baktığımızda da onda da Malta gözüküyor genellikle. Çalışmaların büyük bir çoğunluğuna göre. Aşağıda bunların kaynaklarını bulabilirsiniz. Videomu şimdiye kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram hesabımı da bulabilirsiniz. Onu da takip ederek destek olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Schengen vizelerinde yaklaşık %20 diyelim. 15-25 demiştim çünkü. Oranında red geliyor. Şimdi bu bir gerçek. Peki biz bu gerçeği engellemek için, yani önlemek için neler yapabiliyoruz? İşte sponsor oluyoruz ailelerimize, arkadaşlarımıza. Bunu nasıl oluyoruz? Aşağıda onun da linkini koyacağım bir form var. Bu form üzerinden ailelerimize ya da arkadaşlarımıza sponsor olabiliyoruz. Burada yaşadığımız için burada vatandaş olmanıza falan gerek yok. Formu şu an yan tarafta görüyorsunuz. Formun başında kendi bilgilerimizi giriyoruz. Daha sonrasında bir partnerimiz, eşimiz, kayıtlı partnerimiz vesaire varsa o bilgilerini giriyor. Yani bir kişiye sponsor olabilmek için eşimizle birlikte aynı fikirde olmamız gerekiyor o kişi hakkında ve sponsorluk hakkında. Daha sonrasında bilgilerimizin kullanılmasına izin verdiğimiz bir bölüm var.
Onun altında sponsor olduğumuz kişinin bilgilerini veriyoruz. Niye sponsor oluyoruz o kişiye? Akrabamız mı, aile, işte eşimiz mi, dostumuz mu, neyimiz? Kaç gün kalacak Hollanda'da? Sponsor olmamızın bir somut bir nedeni var mı? Yani tatile mi geliyor, işte ne bileyim bizi ziyarete mi geliyor, bir işi mi var burada vesaire gibi. Onun da altına indiğimizde yine önemli bir bölüm var. Bu bölüm bize neyi söylüyor? Sponsor olduğumuz kişi üzerinden bize ceza uygulanabileceğini söylüyor. O yüzden bunu her zaman söylüyorum. Tanımadığınız kişilere ya da güvenmediğiniz kişilere asla sponsor olmayın. Çünkü kişilerin Hollanda'ya gelip burada iltica etmeleri durumunda ya da vizeleri bitmesine rağmen dönmemeleri durumunda size uygulanabilecek cezalar var. En son bölümde de belediyeden aldığınız imza var. Yani böyle bir formu doldurmanız gerekiyor. Bazı belediyelerin formu doldurup gelin dediğini biliyoruz. Bazı belediyelerin ise formu sadece yazdırın, yanımızda doldurun. Hem böylece hani eşlerin katılımının aynı düzeyde olduğunu vesaire birbirinizin adına doldurmadığınızı falan görelim dediklerini biliyoruz. O yüzden bence hani garanti olan formu sadece yazdırıp gitmek. Orada doldurmanızı isterlerse orada doldurursunuz. Evinizde doldursanız da olur derlerse daha sonra doldurursunuz. Orası hani net değil. Ve orada sadece formun alt bölümünü, biraz önce gösterdiğim bölümü belediyenin çalışanları imzalıyor. Bu bazı belediyelerde ücretli, bazılarında ücretsiz ama çok büyük bir meblağ değil. Yani 15-20 euro falan gibi meblağlar. Biz bunu kendi belediyemize yaptırdığımızda bizden hiç para alınmadı. Küçük bir belediye olduğu için büyük ihtimalle ve formu evde doldurmamıza da hiçbir şey demediler. Ama daha büyük ve Türklerin kalabalık olduğu belediyelerde, işte Rotterdam'da, Utrecht'te vesaire, hani böyle eşlerin aynı fikirde olmaması falan gibi sonra çıkan problemler vesaire olabildiğini duydum. Haliyle de orada ve bir yerde doldurmanız isteniyormuş. Ve oralarda da genellikle bu ücretli. Bu formu bu şekilde dolduruyorsunuz dediğim gibi. Kayıtlı olduğunuz belediyeden de gerekli imzaları alıyorsunuz. Bu formu aldıktan sonra 6 ay süreniz var bu formun kullanılabilmesi için. Ve Türkiye'deki işte eşiniz, dostunuz, akrabanız her kimse bu formülle birlikte vize başvurusunda bulunuyor. Bunun dışında sizin neler vermeniz gerekiyor? Sonuçta siz bu kişiye sponsor oluyorsunuz ve kişinin güvenilirliği dışında ekonomik olarak da sorumluluğunu alıyorsunuz. Yani siz o yüzden maaşınızı ve gelir durumunuzun stabil olduğunu da belirten kanıtlar sunmanız gerekiyor. Bu bir işte maaş bordrosu da olabilir. Bunun dışında kendi işiniz varsa ondan aldığınız hesap dökümleri olabilir. Dışında burada oturma izniniz olduğuna dair oturum kartınız vesaire neyse onları akrabanıza, eşinize, dostunuza kimse veriyorsunuz. Ve bu formu da alarak vizeye başvuruyor. Yani genel olarak toplayacak olursak neler gerekiyor demiştik. Maddi durumunuza ilişkin belgeler, Hollanda'da yasal olarak kaldığınıza ilişkin belgeler, bunun dışında da bu form. Özel bir durum belirttiyseniz o özel durumla ilgili ekstra evraklar. İşte bir hasta ziyaretinde bahsediyorsanız yine tıbbi bir doküman gerekebilir. Bunun dışında mesela işte Hollanda'ya gelecek, oradan İtalya'ya, Belçika'ya, başka yerlere gidecekseniz bunlarla ilgili kanıtlar sunabilirsiniz. Yani tatile geliyorlar, bak şuradan da şuraya gideceğiz ve Almanya üzerinden döneceğiz vesaire gibi. Konaklama sizin evinizde yapılmayacaksa konaklamaya ilişkin işte otel vesaire neyse onun belgeleri olabilir. Bütün bu belgeleri sunabilirsiniz. Bunlar tabii ki şart değil. Sadece hani kabul oranını arttırması anlamında.
Bunları da verdikten sonra kişi dediğim gibi 6 ay içinde vizeye başvurmalı. Evrağın imzalandığı tarihten sonraki 6 ay içinde. Sadece bir kez bu şekilde başvurduk ve vize çıktı. Ama sponsorla başvurmasına rağmen red alan insanlar var. Sponsorsuz başvurup kabul alan insanlar da var. O yüzden de şöyle bir soru geliyor sizlerden. İşte sponsor olabilecek akrabamız, eşimiz var ama bazı insanlar olmasa kabul edilme ihtimali daha yüksek diyor. Bazıları olsun diyor, ne yapalım vesaire gibi. Benim anladığım kadarıyla burada temel faktör size sponsor olacak kişi. Yani bu kişi Hollanda'da ne kadar süredir bulunuyor? Daha önce böyle bir problem yaşamış mı? Herhangi birine sponsor olmuş ve işte sonra geri dönmeme, işte iltica etme falan gibi bir sorun yaşamış mı? Bu kişinin sizi Hollanda'da alıkoyabileceği, yani Hollanda'da çalıştırabileceği, ev verebileceği falan bir imkanı var mı? Örneğin A kişisi Hollanda'daki bilmem ne Vodafone şubesinde bir işte yazılımcıdır, bir mühendistir, bir yöneticidir. Kişinin oluşturduğu güvenilirlik düzeyiyle Hollanda'da dönercisi olan, berberi olan kişinin oluşturduğu güvenilirlik düzeyi aynı değil. Niye aynı değilin soru cevabı da şurada. Çünkü A kişisi sizin Vodafone'da iş bulmanızı sağlayamaz. Ama B kişisi size dönercisinde iş verebilir. Neden bu? Yani o yüzden burada önemli olan şey size sponsor olacak kişi. Bana kalırsa size sponsor olacak kişinin sizi işe alamayacağı, çok uluslu bir işi varsa, gelir durumu sabitse, daha önce böyle bir problem yaşamadıysa, herhangi bir akrabasını, eşini, dostunu Türkiye'den buraya getirip yerleştirmediyse bence sponsorla başvurun. Bu sizin vize alma ihtimalinizi yükseltir. Ama aksi durumda sponsorla başvurmayın. Çünkü bu sizin ihtimalinizi düşürebilir. Çünkü o zaman kaçak kalacak yerim var demiş oluyorsunuz aslında. Eğer böyle bir potansiyeli olan bir kişiyi belirttiğinizde, tabii ki bu adil mi diye soracaksınız. Adil değil. Yani bir insanın yazılımcı ya da mühendis oluyor olmasının böyle bir artı getiriyor olması adil tabii ki değil. Ama onların baktığı yerden dediğim gibi durum bu. Diyorlar ki bu kişi işte ASML'de çalışıyor ve istese de zaten yeğenine iş bulamaz. Çünkü koskoca bir firma, yani binlerce çalışanı olan. Diğer kişinin diyor ki berberi var. İstese ona iş verdim der. O iş verdim deyip vizeye başvurur. Vizeye biz red bile versek avukata gider. Süreç uzar uzar. Böylece ne oldu? İşte kuzenini aslında Hollanda'ya yerleştirdi. Ve biz bunu engelleyemedik. Ve biz bunu istemiyorduk aslında. IND'nin dediği şey bu. O yüzden bence olaya buradan bakın. Son olarak da diğer vize türlerinden bahsedeceğim. Şimdiye kadar Schengen için konuşmuştum ve vize red oranının işte yaklaşık %20 civarı olduğunu söylemiştim. Uzun dönem vizelerde durum ne Kardelen? Uzun dönem vizelerde böyle genel bir istatistik yayınlanamıyor. Çünkü aslında başvuru nedeni red oranını ve kabul oranını çok değiştiriyor. Örneğin uzun dönem vizeler içinden, yani MVV vizeleri içinden kalifiye göçmenlik vizesine gelen kabul oranının çok yüksek olduğunu biliyoruz. Red'in %5'in bile altında olduğu söyleniyor. Yani çok yüksek bir oranda kabul geliyor kalifiye göçmenlik vizesine başvuranlara. Ama aynı zamanda dil okuluyla başvuranlarda red'in %50'den fazla olduğunu biliyoruz. Yani çok ciddi bir oranda red geliyor.
Aynı şekilde Ankara Anlaşması ile yapılan başvurularda kabul oranının %5'in altında olduğunu biliyoruz. Girişimcilik temelli iş kurma üzerine yapılan başvuruların büyük bir çoğunluğunda kabul oranı %5'in altında, bunu biliyoruz. Haliyle de genel olarak bakarsak kabul oranı en yüksek vize türü açık ara kalifiye göçmenler için olan vize. Yani kalifiye göçmen olarak vizeye başvurmak. Bunun dışındaki bütün vize türlerinde red oranı ciddi bir oranda. Bazılarına çok daha yüksek, bazılarına çok daha düşük. Ama burada tabii ki hani uzun dönem vizeden bahsediyorsak birazcık daha da başvurunun kalitesi ve niteliği de önem kazanıyor. Yani kendi takipçilerimden de bunu görüyorum. Örneğin kurma ve girişimcilik alanında yapılan bir başvuruda Ankara Anlaşması olsun ya da olmasın, Hollanda web sitelerinde her yerde sayfalarca şey yazmasına rağmen işte biz teknolojiyle ilgili, inovatif, işte sürdürülebilir enerjiyle ilgili, e-sağlıkla ilgili vesaire işler istiyoruz. Bu alanlarda projeler istiyoruz vesaire denmesine rağmen insanlar işte Hollanda'da fırın açacağım diye bu vizelere başvuruyor ve başvurmaya devam ediyor. Çünkü başvurmanızı engelleyen bir şey yok çünkü, ama bu çıkmaz. Yani Hollanda fırıncı istemiyor. Yani bunu açıkça da aslında belli ediyor web sitesinde her yerde. Yani o yüzden uzun dönem vizeler için de şunu söyleyebilirim. Red oranları asla küçümsenecek oranlar değil. Ciddi oranlarda red var. Kalifiye göçmenlik hariç dediğim gibi. O yüzden başvurunuzun niteliğini bence iyi değerlendirin. Hayal kırıklığına uğramamak için size verebileceğim tavsiye bu. Yani böyle konuştuğumda da bazı insanlar şey diyor. İşte kimsenin oraya gelmesini istemiyor gibisinde çok negatif konuşuyorsun da vesaire. Bence doğru olan bu. O yüzden bunu söylüyorum. Bugün yaptığınız bir vize başvurusu sadece Schengen bile 100 Euro'dan fazla tutuyor. Bir Ankara anlaşması vesaire dediğimizde araya avukat masrafları giriyor ya da danışmanlık ücretleri giriyor. 5-6 bin euro harcıyorsunuz ve hiçbir şey elde edemiyorsunuz. Bu çok büyük bir para. O yüzden bence bu oranları bilmek ve daha nitelikli başvurular yapmak önemli. Bunu açıkça söyleyebilirim. Peki bundan sonra ne olacak Kardilen derseniz, bana göre red oranları azalmayacak, hatta artacak. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bunlara çözüm bulmak gibi bir talebi, bir vaadi olabilir ama bunun gerçekçi olduğunu ben düşünmüyorum. Yakın vadede de hani önümüzdeki birkaç yıl içinde de Türklere uygulanan vize politikasının iyileştirilmesini hiç beklemiyorum. Hatta daha kötü olmasını bekliyorum. Çünkü sonuçta Avrupa'dan gelen baskı, doğru bulun ya da bulmayın, mevcut iktidarın değişmesi yönündeydi ve bu olmadı. Haliyle de Türklere uygulanan vize politikasını esnetmek için bir neden yok. Vize politikası sert olmaya devam edecek ve şunu da unutmayın. Burada Türkler dediklerim aynı zamanda şu an bir şekilde Türk pasaportuna erişmiş Suriyeliler, Afganlar vesaire. Haliyle de Türk pasaportuna uygulanan politika esnemeyecek. Hatta sertleşebilir zamanla. Genel olarak da birçok Avrupa ülkesinde, bunu Hollanda'da dahil, göçmen karşıtı politikalar, göçmen karşıtı söylemler de güçleniyor. O nedenle de vasıfsız göçmene karşı uygulanan politikaların, işte dil gerekliliklerinin, uyum sınavlarının vesaire asla kolaylaştırılacağını beklemiyorum. Bence siz de beklemeyin. Bu gerçekçi bir beklenti değil. O yüzden de eğer böyle bir hayaliniz varsa, Bunun için program ve düzenli çalışmanız gerekiyor. Hem maddi hem kişisel gelişim anlamında. Bunun için hazırlanmalısınız ve bence olabildiğince hızlı hareket etmelisiniz. Yarın bugünden daha kolay olmayacak çünkü. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Videomu sonuna kadar izleyen ve bir dahakini izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyorum. Abone olun, yorum yapın, beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.